Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bu gördüğünüz Kıbrıs tatlısının videosunu hazırladım. Umarım videomu izlerken bir keyif alarak izlersiniz.
Tatlıma öncelikle şerbetimi hazırlayarak başlıyorum. 1,5 su bardağı toz şeker ve 2 su bardağı suyu tenceremin içerisine alıyorum ve güzel bir şekilde kaynatıyorum şimdi. Önce şöyle bir karıştırıyorum ve 5-6 dakika kaynatacağım şimdi. Evet, şerbetimi ben 5 dakika kaynattım. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. İçerisine bir paket vanilya ekliyorum ve şerbetimi şimdi soğumaya bırakıyorum bu şekilde. Tatlımın hamurunu hazırlamak için 4 tane yumurta ve 1 çay bardağı toz şekeri bu şekilde kasemin içerisine alıp boza kıvamına gelinceye kadar mikserle güzelce çırpıyorum. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde çırptım. Şimdi içerisine 1 çay bardağı ayçiçek yağı ekliyorum. 1 su bardağı galeta unu, 1 su bardağı Hindistan cevizi ekliyorum. 1 paket vanilya ve 1 paket de kabartma tozu ekliyorum bu şekilde. Ve bunları da şimdi mikserle güzelce çırpacağım. Karışıncaya kadar şöyle. Şimdi çırpıyorum. Evet, şimdi mikserimi içerisinden çıkartıyorum. En son cevizimi ekleyeceğim içerisine. Şöyle hemen. 1 su bardağı da ceviz içimi ekliyorum ve spatula ile şöyle güzelce karıştırıyorum şimdi. Evet, tatlımın hamuru da hazır. Şimdi yağlamış olduğum dikdörtgen borcama bu şekilde harcımı boşaltacağım şöyle. Evet. Hepsini boşaltıyorum. Evet, şöyle güzelce sıyırıyorum spatula ile da. Daha sonradan da her tarafına eşit gelsin diyerekten şöyle düzeltiyorum. Evet. Şimdi tatlımı 180 dereceli fırında 25 dakika pişirmeye götürüyorum. Evet, bu şekilde. Evet, tatlımın hamurunu tam 25 dakika pişirdim. İlk sıcaklığı da çıktı. Şimdi üzerine tamamen soğumuş olan şerbetimi her tarafına gelecek şekilde güzelce döküyorum bu şekilde. Ve birazcık şerbetini çekinceye kadar bekleteceğim. Ben de orada üzerinin muhallebisini hazırlayacağım. Şimdi 1 litre süt, yarım su bardağı mısır nişastası, yarım su bardağı un. Bu şekilde 1 çay bardağı toz şekerimi tenceremin içerisine aldım şöyle. Güzelce karıştırıyorum ve koyulaşıncaya kadar sürekli karıştırarak şimdi pişiriyorum muhallebisini.
Evet, gördüğünüz gibi muhallebim de gayet güzel koyulaştı. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Bir paket vanilya ekliyorum ve birazcık soğuması için kenara alıyorum. Evet, şimdi birazcık soğumaya bırakacağım. Muhallebim birazcık soğudu. Şimdi içerisine bir poşet krem şanti ekliyorum ve mikserle pürüzsüz oluncaya kadar çırpıyorum. Evet, muhallebim de hazır. Şimdi soğumuş olan tatlımın üzerine muhallebiyi döküyorum bu şekilde ve pürüzsüz olması için şöyle düzgün spatula ile yerleştiriyorum ve daha sonradan da metal spatula ile üzerinden geçeceğim ki üzeri pürüzsüz gözüksün. Şöyle. Evet, her tarafına eşit yayıyorum. Metal spatula ile de şöyle düzeltiyorum. Evet. Şimdi üzerine şöyle kenarlarını aldıktan sonra tabii ki bolca Hindistan cevizi serpiştireceğim. Evet, böyle. Daha sonradan da en az 4 saat buzdolabında bekleteceğim şimdi tatlımı. Evet. İsterseniz bunu bir gece önceden de yapabilirsiniz. Ben soğuduktan sonra üzerine streç film kapatıp daha sonra buzdolabında bekleteceğim. Evet, ben tatlımı tam 4 saat buzdolabında beklettim. Şöyle üzerine streç filmini alıyorum ve şöyle kesiyorum. Keserken de her seferinde bıçağı şöyle havlu bir kağıtla siliyorum ki bulaşmasın diye. Evet, şöyle enden de dilimliyorum şimdi. Büyüklüğünü istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Üzerini de ben Antep fıstığıyla süslüyorum şöyle. Evet, şimdi bir tanesini şöyle servis tabağıma alıyorum. Sizlere göstermek için.
Evet, gördüğünüz gibi benim Kıbrıs tatlım şu an servise hazır. Görüntüsü ve tadı çok güzel oldu. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.